Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda daha hızlı yağ yakmak isteyenlere hem pratik hem de lezzetli bir kahve tarifiyle geldim. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kahvemizin tarifine geçmeden önce faydalarından bahsedelim. Tarçınlı Türk kahvesi ödem attırır, metabolizmayı hızlandırır, kilo vermenize yardım eder, iştahınızı kapatır, tatlı isteğinizi azaltır, astım riskini azaltır, tansiyonu düşürür, baş ağrısına iyi gelir, enerji verir, güne daha iyi başlamanızı sağlar. Tarçınlı Türk kahvesi kilo verme sürecinde size yardımcı olur ancak tek başına bir mucize beklemeyin. Diyet ve sporla desteklerseniz sizi mutlu edecek sonuçlara hazır olun. Fazla kafein almak zararlı olduğu için benim tavsiyem günde 2 fincandan fazla kahve içmeyin. Gelelim kahvemizin tarifine. Bir kişilik tarçınlı Türk kahvesi için malzemeler. Cezvenin içine bir tatlı kaşığı Türk kahvesi, çay kaşığının ucuyla tarçın ve bir fincan soğuk suyu ekleyip karıştırın. Kısık ateşte ağır ağır pişmesini sağlayın. Fokur fokur kaynayınca ocağın altını kapatıp direkt fincana dökün. Hepsi bu kadar. Tavsiyem tarçının oranını arttırmayın. Kahveniz acılaşabilir. Sıcak su kesinlikle kullanmayın. Kahvenizin taze olduğundan emin olun. Kahveyle bir büyük bardak su içmeyi de ihmal etmeyin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar ve umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda ne anlatmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.